Kamu kurumlarındaki temsil ve tanıtma giderleri son yıllarda dikkat çekici bir artış gösterdi. Kurumlar tarafından alınan çiçekler, düzenlenen toplantı ve yemekler için dört ayda elli bir milyon lira para harcandı.
Ya bu devlette bu içinde benim öylesine israflar var ki, öylesine masraflar var ki anam, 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 anam.
Artış sadece bu yılla sınırlı da değil. Son dokuz yılda tüm bu harcamalar için yapılan masraflar bir nokta bir milyar lirayı aştı. Bu da asgari ücretten hesaplandığında yaklaşık bir milyon iki yüz bin kişinin maaşına denk geliyor. Temsil ve tanıtma kaleminden iki bin altı yılında elli üç milyon iki yüz doksan bin lira harcandı. Seçim yılı iki bin on birde harcanan tutar katlanarak arttı. iki yüz otuz dört milyon beş yüz kırk iki liraya çıktı.
Ya bu devlette öylesine masraflar var ki anam, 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 anam.
İlk dört aylık rakama bakıldığında yıl sonuna kadar temsil ve tanıtma kaleminden iki yüz elli iki milyon liralık harcama yapılabileceği tahmin ediliyor.